43. Sayfa birinci soru. Şimdi dikten dikinmiş 2 var, 4 var. 2 kere 4 8. O zaman şuraya kök 8 diyelim. Buraya kök 8 dedik. Ya da direkt şurayı bulalım ya. Yani şu AH'yi ve HC'yi bulursam soruyu çözerim. Şu AH'nin karesi yazalım. AH'nin karesi 2 çarpı, bakın şöyle 2 çarpı 6 olur. Buradan da 12 gelir. Yani kök 12. Şurası kök 12 olsun. Diğer taraftan da HC'nin karesi. Yine ikinci kural bakın 4 çarpı, şimdi 4 çarpı tamamı olacak. Oradan da 6 gelecek. Buradan da 24'ü elde ederiz. Bu durumda HC uzunluğu kök 24 santimetre olur. Bu durumda dikten dikinmiş. Bakın dikten dikinmiş. Kök 12'nin karesi yazalım. Kök 12'nin karesi eşittir x çarpı kök 24. Bu durumda 12 bölü kök 24 2 kök 6'dır. O da eşittir x'tir. Şu 2 ile bu sadesinin 6. X de buradan kök 6 santimetre gelir. Yani 6'nın kök 6'ya bölümü kök 6 olur. Evet. 9 ile 4'ün çarpımı 36 karekökü 6 yapar. 9 ile de 16'nın çarpımı 144'ten 12 gelmesi gerekiyor. Bakın tamamının 6 alt tarafı olduğu için x'e de buradan 6 santimetre kalır. Üçüncü soru ne diyor bize? 8'in karesi ikinci kural neydi? X çarpı tamamı x çarpı x artı 12 oluyordu. Yani 64 eşittir x çarpı x artı 12 olmakla beraber x kare artı 12x eşittir 64 de yapmayacaksın. Burada işte genelde tam sayı geldiği için değer ver. Yani x'in 4 santimetre olduğunu gör. 4 kere 16 64 yapar. Evet. Evet, 9 16 çarpımları 144 karekökü 12 oldu. Peki bakalım şuraya 9 pardon 12 16 20 özel üçgeni var. Muhteşem üçten dolayı da ne olur? X de 10 santimetre olacaktır. Evet, muhteşem üçten dolayı bakın 90 derece. Kök 3 de 4 kök 3'ün çarpımı 12'dir karekökü. Buradan da 2 kök 3 gelir. 2 kök 3 var. 4 kök 3 var. Biri diğerinin 2 katı olduğu için kısanın yani 2 kök 3'ün kök 5 katından 2 kök 15'i elde ederiz. Evet bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Farklı bir şekilde AD uzunluğu isteniyor. AD neresi? AD burası. X diyelim. X kenardan X gelsin. Şimdi Ya öyle yapalım. Öyle yapalım. Alışın. Yani bilin bu sorunun tipini. Çünkü çok fazla gelecek. Şimdi H, B, C üçgene baktığımızda 90'ın gördüğü 12, bir tane 6 varsa bu üçgen 30 60 90 üçgeni. Yani bu açı 30 derece olur. Öğrenin bunları. Burası 60 derece, burası 30 derece. Şuraya 60 derece kalır. Bu durumda 60 derece 6'yı görüyorsa 30 da buradan 2 kök 3'ü görür. 90 ise bunun 2 katı 4 kök 3'ü görür. Şimdi bak şurada bir Pisagor bağıntısı, yani ikizkenar dik üçgen olduğu için hani x'in kök 2 katı bize 4 kök 3'ü verdiğinden dolayı x'e buradan kök 2'ye bölersek 2 kök 6 santimetre olacaktır.